Yepyeni bir Apex videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Chresla. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direkt videoya geçelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Fatigue Jump arkadaşlar. Jumpfatigue nedir? Jumpfatigue nasıl yapılır? Fatigue Jump'ın mantığı nedir? Size basitçe ondan bahsedeceğim. Umarım video faydanız, faydanıza dokunur arkadaşlar. Şimdi, şimdi Jumpfatigue nedir arkadaşlar? Şimdi ilk önce Wallbounce'u bir hatırlayalım. Wallbounce slide atıp kaydığınız zaman şöyle kendinizi duvardan sektirmeniz Wallbounce'da arkadaşlar. Wall jump diyoruz. Yani Wallbounce, wall jump ikisi de aynı şey zaten. Şöyle slide attınız, kendinizi duvara çarptırıp aksi yöne zıpladınız. Şimdi wall jump'ta slide atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama hani fatigue jump'ta sıfır momentum ile bunu yapıyorsunuz. Yani duvarın yanında şöyle bir anda olduğunuz yerde wall bounce atabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani fatigue jump'ta dediğim gibi slide atmanıza, moment, momentum almanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi sizi bayağı bir fırlatıyor yani. Şimdi bunu yapmanız için şimdi arkadaşlar duvarın yanına geldiniz. Ben R beş Apex'te geliştiriyorum. Firing Range için de videonun sonuna koyacağım hani nasıl yapmanız gerektiğini. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk başta zıplama aldığınız zaman ne kadar yükseğe gittiğine bak karakterin. Kafa neredeyse şu çizgiye çarpıyor. Ama sürekli bakın zıplama aldığınız zaman o fatigue enerjisini kaybediyor. Gördüğünüz gibi. Fatigue enerjisini kaybetmesi demek yani sizin sıfır momentumla kendinizi duvara vurduğunuz esnada tırmanmanız demek arkadaşlar. Bu mesela bakın şöyle geldiniz vurdu. Mesela fatigue jump, özür diliyorum. Fatigue enerjisini kaybet, kaybetmeden duvara gelirseniz ne yapar? Bakın şöyle geldiniz. Birazcık fırlattı bakın. Gördüğünüz gibi. Sıfır momentumla size wall jump attırıyor. Ama eğer hani bu yükseklikten gelip denerseniz koştuğunuz için muhtemelen sizi geri boostlayacaktır. Bana şöyle yarım yarısını falan atacaksınız wall bounce'u. Şimdi geldiniz arkadaşlar. Duvarın dibindesiniz. İlk jump'ı aldınız. Bakın ne kadar yükseğe çıktı gördünüz. Şimdi aldınız, geldiniz, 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 yürüdünüz, yürüdünüz, duvara döndünüz. Şöyle bir tırmanma sesini bilmiyorum, duyuyor musunuz? Ben videoda sesini arttırırım muhtemelen. Şöyle sesini de açayım. Sesi gelsin size. Bakın Wraith'in şöyle duvara şaplak attığınızı düşünün, tamam mı? Tam o ses geldiği esnada siz scroll'la aksi yöne jump atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tırman, tam tırmanmasına izin vermeyin karakter. Bakın gördüğünüz gibi.
Yani Fatigue Jump böyle arkadaşlar. Sıfır momentumla kendinizi fırlatabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da nerelerde kullanabiliriz? Şöyle dummy'nin burada olduğunu düşünün. Ben şu sesi bir kısayım özür dileyerek. Çok fazla çünkü sesi var. Şimdi adam size vuruyor. Geldiniz. Wall bounce attınız. Tekrar fatigue jump yaptınız. Tekrar attınız. Gördüğünüz gibi yani. Bir daha deniyorum. Geldiniz. Bakın fatigue olmadığı zaman fırlatmıyor. Bakın gördüyseniz. Fatigue jump yaptınız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle hemen bir canımı da basayım. Tekrar deniyoruz. Tekrar dummy indirdim. Karakterin dediğim gibi tırmanmasına izin vermeyin. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar basitçe anlatıyorum. Fatigue jump aldınız. Bakın geldiniz, vurdunuz. Sürekli bunu yapmak için Space'te sürekli scroll'la ayarlamanız lazım. Bakın gördüğünüz gibi durduğunuz yerde attırıyor zaten sizi oyun. Yani oyun diyorum. Ee, oyunun mekaniği sizi durduğunuz yerden wall jump yapmanızı sağlıyor. Yukarıya fırlatıyor direkt sizi. Tekrar deniyorum bakın. Dummy'yi attım. Fatigue'i aldım bakın. İlk jump'ı yapmıyorum gördüğünüz gibi. İlk jump'ı yaparsam şöyle sizi istediği şekilde fırlatmıyor yani. Tekrar jump aldım bakın gördünüz. Benim R beş Apex çok kasıyormuş ya. Armor atayım bir iki tane buraya böyle. Lazım olacak belli yani. Mouse'umda da bir sıkıntı var. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Dummy arkada. Fatih'i aldınız. Şöyle ilk jump'ı attınız. Döndünüz. Tekrar jump attınız. Tekrar geldiniz. Tekrar duvara döndünüz. Tekrar attınız. Tekrar geldiniz. Tekrar döndünüz. Gördüğünüz gibi. Hareketi kombinleye kombinleye elinize alıştıra alıştıra daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yine deniyorum. Geldim Fatih'i aldım. Bakın ilk jump atıp yüz on beşi vurdum. Tekrar geldim. Tekrar jump aldım. Tekrar vurdum. Tekrar jump aldım. Bakın işte Fatih'i almanız zaman jump'ı alamıyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi. O Fatigue enerjisini bir kere almanız lazım. Fatigue diye diye Fatigue. Şimdi chat <laughs> yorumlarda böyle dalga geçeceksiniz ama hareketin ismi bu yani. Şimdi mesela şurada bir eleman olsun. Şöyle. Fatih'i aldım. Geldim. Tekrar geldim. Tekrar geldim. Bakın şuradan aldım bu sefer. Tekrar geldim. Tekrar jump aldım. Oğlum bu neyle vuruyor lan?
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna benim şu an F P S'im düştüğü için tam oturtamıyorum elimi. O yüzden hani hareketi tam yapamıyor olabilirim. O yüzden özür diliyorum şimdi sizden. Mantık olarak dediğim gibi böyle yani. Aldınız jump'ı, vurdunuz. Kaçtınız, tekrar jump aldınız. Tekrar jump aldınız, tekrar vurdunuz. Fatigue jump bundan ibaret arkadaşlar. Tekrar geldiniz, bakın tekrar gösteriyorum. Jump aldınız, tekrar çıktınız. Geldiniz, diğer duvarda yanaştınız. Bakın. Fatigue almanız zaman bakın gördüğünüz gibi yapamıyorsunuz. O ilk jump'ı mutlaka kurtarmanız lazım bir şekilde. Yani onu da zaten şöyle gide gide düşmana yaklaşırsanız rahat bir şekilde o enerjiyi kaybedersiniz. Direkt hani sıfır momentumla wall bounce'a çevirir karakter otomatik olarak kendini. Şimdi tekrar mesela şurada bir adam olsun. Şöyle ekledim. Zıplamayı aldım, bakın geldi. Sürekli space atıyorum. Tekrar jump aldım. Tekrar geldim. Tekrar jump aldım. Tekrar geldim. Böyle arkadaşlar. Fatigue jump basitçe anlatılacak olursak böyle. Ben dediğim gibi şu an R beş Apex'teki F P S'im o kadar iyi olmadığı için tam hareketi yapamıyor olabilirim. O yüzden özür diliyorum sizden tekrardan. Mesela yine ekledim. Geldim. Jump aldım. Tekrar çıktım. Tekrar jump aldım. Tekrar çıktım bakın. Tekrar aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fatigue Jump da bundan ibaret. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlara yine söylüyorum, bol bol pratik yapmaları lazım. Hani pratik yapmadan hiçbir şey başaramazsınız abi. Yani sonra abi ben yapamadım, şey yapmadım demeyin. Pratik yapın abi. Yani herkes zaman harcıyorsa siz de birazcık zamanınızı ayırıp bunları öğrenebilirsiniz yani. Zor bir şey değil. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım video işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. Ben yine söylüyorum, F P S sıkıntısı çektiğim için R beş Apex'te bazen yapamıyor olabilirim. Ama elimden gelince size hani açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi isterseniz Fire Range'de nasıl yapılır ona da göstereyim. F-, hani R beş Apex'i indiremeyenler olur. Fire Range'de nasıl bir pratik yaparsınız onu da hemen size baştan göstereyim. Ondan sonra da videomuzun sonuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Fire Range'de de nerede pratik yapabilirsiniz size ondan bahsedeyim. Şu duvarı gördüğünüz zaten hani tarif etmeye gerek yok. Duvar burada arkadaşlar. Geldiniz. Şöyle kendinizi fatiklediniz. Bakın şöyle jump ala ala yapıyorsunuz yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Bayağı temiz bir şekilde wall bounce atıyorsunuz. Yani illa slide atıp koşmanıza gerek kalmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Geldiniz vurdunuz mesela. Tekrar çıktınız, tekrar vurdunuz. Gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fatigue Jump pratiği böyle yani. Adam buradaysa mesela jump'ı aldınız. Wall bounce'u denediniz. Tekrar Fatih'i aldınız. Döndünüz. Vurdunuz. Mesela geldiniz tekrar Fatih'i aldınız, vurdunuz. Tekrar geldiniz. Tekrar Fatih'i aldınız, vurdunuz. Yani arkadaşlar Fatigue Jump kaba taslak en basit bir şekilde anlatılacak olursak böyleydi. Fatigue Jump'ı her yerde kullanabilirsiniz. Düz duvar bulduğunuz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu mankenlerde bile yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar.